Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, sabah ezanı okunmaya başlandığında yeme içmeye kısa bir süre devam edilebilir mi diye bir soru sorulacaksa cevap olarak diyoruz ki kardeşlerim, takvimlerde gösterilen imsak diye bir şey var. İmsak vakti girdiğinde oruca başlama vaktini vakti girmiştir demektir. Yani imsak vakti girdi mi yemeği, içmeyi, cinsel ilişkiyi artık bırakacağız değerli kardeşlerim. Orucun başlama vakti girmiştir demektir. İmsak vakti aynı zamanda gecenin sona erdiği vakittir. Bir de yatsı namazı vaktinin çıkıp sabah namazının vaktinin girdiği andır değerli kardeşlerim. Eğer e, yatsı namazını kılmayan kardeşlerimiz varsa imsak vaktinden sonra artık yatsı namazının vakti çıkmıştır demektir. Sabah namazının vakti girmiştir demektir. Sabah namazının vakti girmesinden dolayı artık yeme içmeyi de bırakması gerekir değerli kardeşlerim. Ezan da imsak vaktinin başlaması ile okunmaktadır genelde. Zaten doğru olan da budur. Bu sebeple ezanın başlaması ile yemeği, içmeyi terk etmek gerekir. Eğer ezan başladığı sırada ağızda bulunan lokma varsa o lokmanın yutulmasında bir sakınca yoktur. Hemen o lokma yutulur ve hemen lokma yutulduktan sonra gidip ağzını suyla çalkalaması daha eftaldir değerli kardeşlerim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.